Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Deniz yok. Yağız var. Meşhur Yağız.
Evet arkadaşlar.
Yağız aynı şey uçaktayız.
Hı, tamam.
Iron kılıç falan çıkarsa verirsin.
Kanalımı falan söyleyeyim mi?
Hı?
Kanalımı falan.
Söyle.
Arkadaşlar kanalım Yağız Gaming TR ve isimsiz adam. Aşağı ikisinin de linkini koyarım belki yorumlara.
Yeah!
Bana taş kılıç çıktı.
Oğlum bana tahta kılıç bir de ama iyi set çıktı.
Hı. Benim aldıklarım niye yok oluyor?
Arkadaşlar bu arada Skywars oynayacağız. Onu söylemeyi unuttum. Zaten bilirsiniz.
Bir sürü bot var benim yerimde.
Bende iki tane, bende üç, dört tane kask var.
Hı.
Mami mami.
Kaskın iron mı?
He? Chain. Senin?
Benim iron.
Uçağın arka tarafı benimdir.
Bende please login falan yazıyor.
Boş ver ya. Ben de yazıyorum. Yeah, taş kılıç. Lav, lav çıktı oğlum.
Var mı?
Lav çok işe yarıyor bunda. Skywars'ta. Hemen set.
Aşağısı yok.
Ya setlerim gitti. Hemen gidip alayım şuradan.
Ben şuradan alacağım.
Ha, benim chest'imi açtı.
Iron bot çıktı. Vereyim mi?
Ver. Chest'in içine koy, ben alırım. Iron pantolon çıktı ya.
Ben taşları alayım.
Sen koy chest'in içine, ben alırım.
Koydum. Ben neyi alayım? Aşağı inelim mi?
Love calls. Bekle beni, sakın inme. Onu da uçağın arkasını temizledik mi biz? Aldık mı? Almadık. Değil mi?
Aynen. İndim.
Gel alalım.
Ya,
Oğlum uçağın arkasını almadık.
dikkat edeyim de. Adam bizim odaya geçti galiba.
Oğlum beni bekle demiştim. Taş kılıcım var değil mi?
Evet. Ben nereden yaptım?
Tamam gel.
Adam kulede.
Chestplate'in var mı fazla?
Yok valla benim. Bende de yok.
Oğlum uçağın arkasını almadık yalnız.
Uçağın içinde vardı sanki sandık.
Aynen uçağın içinde var. Oraya ineriz. Kapı da var. Girmek çıkmak için.
Bak ben uçağın önüne alıyorum.
Ben setlerimi falan en son alacağım. Bekle bende.
Pantolonun var mı senin?
Var.
Tamam. O zaman çevir.
Ama altın var.
Senin kaskın ne?
Iron.
Ha, tamam. Burada bir tane daha iron var.
Yeah, kar topu. Çok şey. Sen kaç tane chest açtın uçağın önünde? 3'te mi?
Hayır ben
Ay 2'de mi?
bir tane açtım buradan.
Oha. Ha tamam. Ben şuradan kapıdan gelsene yanıma.
Bunu kim aldı?
Yaz yanıma gel yanıma. Yanıma gelsene.
Bir dakika.
Ben buradaki chestleri temizliyorum.
Tamam.
Bak ben uçağın altının içindeyim.
Nereden girdin oraya?
Kapı var oğlum. Deniz falan bilmiyor. Oğlum ya çok karanlık. Lav döksem mi boş boşuna?
Hah, buldum kapıyı.
Aa, chest burada. Yeah.
Burada chest var mı?
Iron kaskın var değil mi senin?
Var.
Tamam, chain ayakkabı. Aa, chest plate çıktı lan.
Var. Bende chest plate yok bir tek.
Bir tek bir tane chest plate çıktı bana da.
Hı hı.
Abi yeneceğiz gibi geliyor içime. Lan koysam mı lan? Çok karanlık.
Adamlara dalalım mı?
Beklesene, çok karanlık. Şurada bir chest falan alacağım oğlum ben. Kafama taktım.
Orası mı çok karanlık, dış mı?
Bir dakika.
Benim
Çekilsene bir. Çekil oradan bir.
parlaklığın açık olunca daha gözüküyor.
Çekil Yağız, araya lav koyacağım.
Benim durduğum yere mi?
Çekil, sakın basma oralara.
Yanar orası.
Aldım aldım. La kır şimdi bunu. Ya Allah çekil oğlum.
Tamam çekildim.
Ya sen kır onu. Chestplate'im gitti, hemen chest açalım.
Benim zırhlarım duruyor. Kılıcım da iyi.
Kartopu kor.
Ben bir şey istiyorum.
Benim kılıç taş kılıç. Beni de bekle, yemek yedin mi?
Benim de. Benim var yemeğim.
Var mı? Beklesene. Onun yolu yapıyorum şuraya. O siz o chest'li yere gidelim. Bir tek ikimiz almış olmayalım mı?
Hayır.
Dur burada da var galiba chest.
Dikkat et inerken ha.
Ok.
Ben o kuleyi falan bakıyorum.
Düşersen var ya çok pis fail olur.
Hı. Kulenin orada adam gördüm.
Oo düşeceğim. Bekle beni, birlikte dalalım ona.
Ağzını burnunu kıracağım bunu. Zombi kafalı senin. Ceketi var.
Beni bekle. Beni bekle beni.
Tipsiz.
Beni bekle.
Adamın yanındayım şu an. Adamın açtığı chest'i açtım.
Dalsana o zaman yanındaysan. Oğlum yanındasın, adama dalmıyor.
Seni bekledim.
Oğlum öyle de. Oha altın chestplate çıktı lan adamdan.
Aynen.
Adam hiçbirini kullanmamış. Adamdan bana item çıktı mı? Bana verebilir.
Çıkmadı.
Aa altın chestplate.
Sendeki ne? Deri mi?
Ay, iron şey çıktı mı? Pantolon veya chain.
Hayır.
Chain bile. Oha. Bir tek biz ikimiz mi kaldık? Baksana.
Bilmiyorum ki. Evet. Şimdi iyice hazırlan.
Bekle PvP yazalım. Tamam ben hazırım. 3.
Ben de.
Dur daha gel. Neredesin? 2. 1 başla.
Hadi. Allah. Allah ekber. Allah ekber.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ben de yandım. Allah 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 Allah. Aa!
Aa, kazandım.
Kim kazandı?
Ben galiba.
Emin misin? Oğlum sen benden önce öldün gördüm.
Videoyu sonlandıralım mı?
Tamam bekle bir. Ha, tamam arkadaşlar. Skywars'ın sonuna geldik. Bir sonraki Skywars'ta görüşmek üzere.
Kapat.
Like ve abone olmayı unutmayınız.